Evet sevgili gençler, güzel ülkemin güzel insanları, hepinize merhabalar. Arkadaşlar, orijinal A Y T Soru Bankası'nın en zor testleri olan kırmızı testlerden en sondaki çok güzel bir soruyu geçen gün duvarımda paylaştım. Yoğunluktan çözmeyi unuttum. Ee, şimdi bu güzel soruyu çözelim. Gelin vakit kaybetmeden sorumuzu okuyalım. Aşağıda verilen dik koordinat düzleminde f'in türevi x ve f'in türevinde bileşke e, g'nin türevi x doğrusal fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. Buradaki doğrusal kelimesi önemli. Şurada grafiği görüyorsunuz zaten. İfadelerin hangileri diyor? Grafiklerden hangilerinin çizimi kesinlikle hatalıdır diyor arkadaşlar. Şimdi, şimdi soruyu ben ilk çözdüğümde dürüst davranayım. Bir şey uzun bir yoldan çözdüm. İkinci çözdüğümde daha pratik bir çözüm yaptım. Onu söyleyeceğim. Şimdi f'in türevi x eğimlerden gideceğiz. Bunun eğimi, şimdi şurada f'in türevi x'imiz, f'in türevi x'imiz, hatta şöyle söyleyelim. Buna biz ax diyeceğiz arkadaşlar. Biz buna ne diyeceğiz? Ax diyeceğiz. F'in türevinde x'imize, hatta a'mıza pozitif diyelim. A sayısı da pozitif. Birazdan bir b sayısı kullanacağım. İkisi de pozitif olsun diyorum. Hatta şöyle söyleyeyim, dur. A sayısı pozitif olsun diyorum. A sayısı pozitifse bunun eğiminin eksi gelebilmesi için f'in türevi x'imiz eksi ax'tir. Bunu bir yazıyorum güzel kardeşlerim. F'in türevi x'imiz eksi ax'tir. Peki şu, şu doğrunun eğimi pozitif, bununki negatif. Şimdi şuraya yoğunlaşacağız. Bunun eğimi negatif. F'in türevinde F'in türevinde bileşke, g'nin türevinde x. Biz bunu burada yerine yazacağız. Yani bu zaten eksi a'ydı. Ben burada x yerine x yerine bunun pozitif olabilmesi için bunu eksili bir sayı yazmam lazım ki burada eksi eksi eğiminin pozitif gelsin. A B x gelsin. O zaman buranın olabilmesi için g'nin türevi x'in eğiminin g'nin türevi x'in eğimi eksi bx olması lazım. Peki burada yine aynı şekilde hem a sayısı hem de b sayısı pozitif olsun diyorum arkadaşlar. A sayısı ve B sayısı da pozitif olsun diyorum. Tamam. X de pozitif olsun dedim. Ve şurada g'nin türevi x'i eksi bx olması lazım. Burayı biraz daha yavaşça bir daha ifade edeyim. Bakın şu ifadenin eğimi pozitif. Bunu alacağız. Sağdakini soldakini de yerine yazacağız. Ve buranın sonucunun ne çıkması lazım? Pozitif çıkması lazım. A pozitifte eksi A ifadesi negatif bir sayıdır. Biz bunu şu katsayı eksili bir sayıyla çarpalım ki şurası B pozitifte eksi B ne yapar bizim için? Negatif sayı. Biz bunu eksi eksiyle çarpalım ki pozitif olsun. Çünkü eğiminin pozitif olduğunu görüyoruz. O zaman g'nin türevi x'e de biz eksi bx diyoruz. Tabi b burada ne arkadaşlar? B sayısı pozitif bir sayı. Tamam. Şu bulduklarımıza göre, şu bulduklarımıza göre, bu yorumlarımıza göre sorumuzu çözelim. Şimdi gelelim birinci maddemize güzel kardeşlerim. Birinci madde bize demiş ki ikisini birbirinden çıkar diyor. Eksi bx, eksi bx, eksi F'in türevi x'i çıkardı. Eksi eksi ax. E burası da bizim için ne yapar? Eksi b artı a. X parantezini alıyorum. Ve burayı da x parantezinde şöyle yazalım. A eksi b yazalım. Şimdi A ve B'ye ben ikisine de pozitif dedim. İkisinin pozitifte kim kimden büyük bilmiyoruz. Kim kimden büyük bilmiyoruz. Kesinlikle hatalıdır diyor. Peki bu doğrunun eğimi gördüğünüz üzere bu doğrunun eğimi negatiftir. Yani A eksi B'miz burada sıfırdan küçük olabilir mi? Evet. Bunun doğru eğimi x, y yalnızken x'in katsayısının eğimi veriyordu biliyorsunuz. Burası bizim için negatif bir sayı olabilir. Tamam. O zaman birinci grafik bizim için olabilir arkadaşlar. Olma ihtimali var. İkincisindeyiz. G'nin türevi yani eksi b ifadesinde x yerine ne yazacağız? Eksi ax yazacağız. Ben burayı çarparsam burası benim için ne oldu? Sağdakini soldakini de yerine yazacağım. F'in türevini doğruyu doğru da yazdık değil mi? Sağdakine eksi bx'i pardon. Ee, evet. Eksi a eksi f'i g'nin türevinde yazacağım. F'in türevini g'nin türevinde yazacağız. Yazarsak a b x oldu. Peki A da pozitifti, B de pozitifti. İki pozitifin çarpımı da bizim için pozitif oldu mu? Aynen öyle. Pozitif oldu. Dolayısıyla pozitif. E, bu doğrunun da eğimi pozitif. O zaman ikinci grafiğimiz de olabilir. Tamam. İkinci de olabilir. Böyle bir ihtimal var. Sıkıntı yok. Gelelim üçe. İkisini topluyoruz arkadaşlar. Eğimlerini toplayalım. E, F'in, F'in türevi neydi? Eksi ax'ti. Eksi ax. G'nin türevi neydi? Eksi bx. E, x parantezini alayım. Eksi a eksi b geldi. Güzel kardeşlerim. A zaten pozitiftir. Eksi a negatiftir. Eksi b de negatiftir. İki eksinin toplamı da eksidir. O zaman eğimi eksi geldi. Son kısımda eğim ne geldi? Sıfırdan küçük geldi. Eğim sıfırdan küçük geldi. Böyle bir şey olabilir mi? Asla böyle bir şey olamaz. Bu doğru ne olması lazımdı? Sola doğru yatan bir doğru olması gerekirdi. Yalnız üç. Olamayan hangisi? Yalnız üç. E, sabit kısımlarla biz uğraşmadık. Hani doğrusal fonksiyon ax artı b. Bizi b kısımlarla ilgilenme. Biz sadece eğimlerden yola çıkarak doğruların çizilebilirliğine baktık arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, e, emeğe saygı babında bunları yaparsanız sevinirim. Destek yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarda buluşalım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın gençler.